Merhaba arkadaşlar, kanalın geleneği olan mimarlığın sınav notlarını falan açıkladım. Her dönem böyle açıkladığım şeyin mimarlığın ikinci sınıfının e, ikinci dönemini, yani ikinci sınıf aslında toplam olarak size anlatacağım. Sınav notlarımı açıklayacağım. Herkes çok merak ediyor. <laughs> E, çatlıyorlar benim sınav notlarımı öğrenmek için. Ya böyle bir şey yok ya. Ben kendimle çok dalga geçmeyi çok seviyorum. Ve bence şu an size hı hı evet evet falan diyorsunuzdur da. Bazı böyle diyor. Bazıları gerçekten çok gıcık bu arada izleyicilerim. Çünkü ben de bazen böyle bu kadar gıcık oluyorum da. Neyse ya, aman kendimizden bahsedeceğiz biz burada. Biz, ben şimdi mimarlığın birinci dönemini şeyini çektim. İkinci sınıfın birinci döneminin sınav notlarını çekmiştim size. O yüzden şimdi ben ikinci dönemden geçiyorum. Bir de mimarlığın birinci sınıfın, birinci, ikinci sınıfın birinci dönemini e, açıklamak istiyorum. Onun ortalaması üç yirmi idi. üç otuz sekizdi ortalama. Dönem ortalaması üç otuz sekiz. Toplam bir, iki ve üçüncü dönemlerin toplamı üç yirmi idi. Şimdi ise benim sınav ortalamam toplam olarak bu dönem, ikinci dönemin, ikinci sınıf ikinci dönemi üç buçuk oldu. üç buçuk yaptım. Ama hepsi toplamı oldu üç yirmi yedi, üç otuz falan işte. Onu yuvarları, yuvarlayabiliriz yani. Her neyse, e, bunun denen sebebi de birinci dönemin, hani birinci dönemin, birinci sınıfın yani çok zor olması ve çok zorlanmam. O yüzden aslında oldu bence. Her neyse, mimarlığın ikinci döneminde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane dersim vardı. Ve biri Architecture Design Stüdyomuz dersimizde. Size söylediğim gibi bu stüdyo dersinde fotoğraf koyacağım. Maket fotoğraflarım ve render fotoğraflarım burada çıkacaktır. Bir e, Hoşdere'nin, Atakule'nin karşısında bir proje yaptık. Bu proje e, mimarlık ofisi projesiydi. Mimarlık ofisi, e, mimarlık merkeziydi. Ankara'da bulunan mimarlık merkezi diye geçiyordu. E, Architecture Center in the Ankara mı? Öyle bir şey. <laughs> Yani projenin adı böyle bir şeydi. Bu projenin e, önemli şeyi de hani mimarlığı merak edenler, mimarlar, mimarlık öğrencilerin yapılacak bir mekandı. İşte kafesi olsun, restoranları olsun, roof restoranı olsun, yani çatı restoranı olsun, çalışma alanları, ondan sonra ofis kiralayabilecek ofis alanları, ondan sonra bir yandan da işte e, multipurpose alanlar, yani çok amaçlı salonlar ve fuaye alanları olarak böyle böyle yerler tasarlıyorduk. Ben de bu tasarım yaparken aslında sokak tasarımına inerek yaptım. Yani sokakla etkileşim kurdum. Aslında halkın da içeri alabilecek bir etkileşim buldum. Ben projemden çok gurur duyuyorum bu arada. Neyse. Geçen dönemde Architecture Design Studio'dan A A almıştım birden. Bundan da ikiden de A A alarak bitirdim. Artık ikinci dersimiz olarak da Architecture History üç var. Bu derste de bin dokuz yüzlerden sonra çıkan mimarlık fikirlerini, mimarları tartışarak ilerlediğimiz bir dersti. Bundan da B A aldım. Aslında birinci dersim doksan yedi buçuktu ilk sınavım. Diğerinden de kaç almış olabilirim de bana B A vermiş. O da ayrı bir konu. Gerçekten delirdim bana niye B A aldı verdi diye. Gerçekten niye B A verdi? Ben buna A A bekliyordum bu arada yani. Niye B A verdi hiç anlamadım. Çünkü doksan yedi buçuk bir, birinci sınıftan almışım zaten. İkinci sınavdan ne kadar düşük alabilirim de bana B A vermiş olabilirsin.
Ve çok çalışmıştım yani. Neyse. Innovative Digital Application üç var. Bu da Photoshop dersimiz. Bu Photoshop dersi ve Lumion dersimiz. Ondan A A aldım. Buna çok şükür. Sonrasında, sonrasında ise Building Science var. Building Science'da da e, işte güneş sistemlerini, güneş sistemleri değil de işte güneşten etkilenebilecek şeylere, ısı yalıtımlarını, su yalıtımlarını, çatıyı, işte e, şeye, sera gazını, sera etkisini falan filan hepsini öğreniyoruz. İşte dünya kirlilikleri falan, onları öğrenerek yapımızı nasıl daha korumacı, daha nasıl e, yeşillendirebiliriz aslında, daha doğaya nasıl e, bağlaştırabiliriz diye bir ders aslında. E, sürdürülebilir. Ha, güzel bir kelime bu. Sürdürülebilir nasıl yapabiliriz bir binayı? Bunu aslında tartışıyoruz bu derste de. Bu da C B'ydi. Bu ders gerçekten çok zordu. Yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Gerçekten çok zordu. Ee, çok iyi anlıyordum ama benim mantığım her zaman <laughs> ters çalıştığı için bu dersler de mantık olarak tersti. O yüzden C B geldi. Mesela çok çoğu insandan daha iyi biliyordum ders ama soru gelince yapamıyordum. Ama mantığım ters. Gerçekten mantığım benim hep ters. O yüzden mantığıma çok söverim. Yapacak bir şey yok abi. Mantığım benim hep ters yani. Construction Systems var. Construction Systems'ta hep çatı yaptık. Şurada e, şeyleri görüyorsunuzdur, maketleri. Bu çatıda çatıları yaptık. E, merdiven, rampa gördüm. Bunların hepsini e, gördüğüm için de mutluyum. Gerçekten çok şey kattı bana. Bundan da C B ile geçtim. Bu da çok zor bir dersti. Gerçekten çok zor bir dersti. Hani dayanabileceğiniz bir ders değildi. Çünkü artık hani birinci dönemde mimar, yani ikinci sınıfın birinci döneminde nasıl yapabileceğimi anladığımı söyledim size. Fakat ikinci sınıfın ikinci döneminde hiçbir şey anlamadım ve nasıl yapabileceğimi gerçekten bilmiyordum. Gerçekten bilmediğim için de yani bilmiyordum yani yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Ve en son olarak da Innovative Structure Application var. Onda da köprü yaptık. Hemen şurada şu an çıkıyor. O köprü köprüyü de yıktık falan. Burada da e, işte fiziki yani fizik öğreniyoruz. İşte iki kolon arası ne kadar tutar. Ondan sonra işte oradaki yük, e, momentum falan bunları öğrenerek size fiziği öğretiyor. Kolon ve döşeme o şeyini öğretiyor. Ağırlıklarını falan öğretiyor. Binanın ne kadar taşıyabileceğini falan öğretiyor. Bu da A A ile geçtiğim bir ders oldu. üç tane A A, bir tane B A ki bence o A A olması lazımdı. Her neyse. Building Site C B, Construction System'de C B olarak yayınlandı. Hepsinin birlikte toplam dönem ortalama üç buçuktu. Ee, diğer hepsi yapar, yaparsak, bütün o dönem ortalamalarını alırsak ise üç yirmi yedi oldu. Ben yine yüzde yirmi beş kadar bir başarı bursu alabiliyorum. Yani neyse yani bu kadar kısacası ben yüzde elli de bursluyum. Ben yüzde yetmişten bursluyum yani sonuç olarak. Öyle bir şey oluyor. Çünkü yüzde beş daha alıyorum. yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş öyle bir bursum var. Güzel. Gayet mutluyuz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız benden hemen haber almayı unut... Ne? Ne? <laughs> Ne? Öyle bir kız vardı, hatırlıyor musunuz? Evet arkadaşlar ya aman, videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.